Hello Vikas. Brother.
Yes, sir.
Ne yaptın az önce? Harika. Peki nasıl yaptın? Ne var içinde? Hadi sen biraz da La Luna restorandan bahset. Burası nasıl bir yer?
Kafemiz e, Castello marka. Bunu Almanya'da bulamazsınız mesela, satış yok. Sadece İtalya'dan geliyor.
Almanya'da bir saat çalışırsanız ne kadar para alırsınız? Bunun cevabını öğrenmek için patronumun yanına geldim. La Luna Cafe'nin sahibi Güven Bey. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Almanya ve Berlin'le ilgili videolar çekiyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu videoları kanalımda bulabilirsiniz. Peki bu videoları çekerken paraya ihtiyacım oluyor. Bu videonun konusu ise Almanya'da çalışırsanız ne kadar para kazanırsınız? Burada ücretler saatlik olarak hesaplanıyor. Bir saat çalışırsanız ne kadar para kazanırsınız? Bunu öğrenmek için Berlin'in merkezinde, Alexanderplatz'ın da merkezinde bulunan La Luna Restorant'a geldik. Ben burada çalışıyorum. Ausbildung yaparken aynı zamanda burada Aushilfe olarak çalışıyorum. Hadi bakalım bu soruların cevabını öğrenmek için şimdi arkamda gördüğünüz bu muhteşem restoranta gidiyoruz. Tabii ki bu restoranda, burası hem restoran hem ice cafe. Burada hem çok iyi kahve bulabilirsiniz hem de çok güzel dondurma yiyebilirsiniz. Buraya geldiğinizde tabii ki içeride atıştırmalık da var. Sandviç, panini olarak geçiyor ve tost da var. Bunları da içeride sipariş edip bulabilirsiniz. Şimdi içeriye gidip patronumla daha detaylı bir röportaj yapacağım. Tabii ki iş arkadaşlarımı çekmesem de olmaz. Burada baristamız var. Hello Vikas.
Hi.
Brother, how are you?
Yes, sir. Oh,
Wie viel, wie viel Bier hast du heute verkauft?
ich? Fast, fast, fast achtzig Liter.
Too much. Er hat heute too much. Zu viel, ja.
achtzig Liter, das heißt hundertfünfzig Gläser und sowas.
achtzig Liter? Wow. Du hast alle Leute betrunken gemacht.
Ja, ein bisschen sowas.
<laughs> Ja, ja.
<laughs>
Er ist best Barista. Tabii bu videoların, hani bu konuşmaların altyazısını altta göreceksiniz. Ja, wie gesagt, ich, ich habe gesagt, Untertitel mache ich, also ich, ich muss also äh, auf Deutsch sprechen, weil ja, ja, mein Kollegen sprechen Deutsch.
Ah, ah, ja, ja, klar. Ja, klar. Ja, ja. Ja, klar.
Und er spricht auch Italienisch, Englisch, er, er hat Ja, wie viele Sprachen sprichst du?
Englisch, ja, Indisch, zwei Sprachen, Spanisch, ein bisschen. sechzehn, sechs insgesamt.
sechzehn?
Sechs, sechs Sprachen.
Sechs, ach so, ich soll sagen sechzehn und du bist so hier.
Sechs Sprachen.
<laughs> Ja, ja, sechs Sprachen.
Verschiedene.
Ya altı dil biliyor bizim baristamız. Almanya'da herkes böyle çok yönlü yani. Okay, Vikas, ich gehe langsam rein.
Ja, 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 danke dir.
Viel Spaß.
Gleich bin ich hier.
Peruze, meslektaşım Peruze ile beraberiz. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Peruze de mutfakta harikalar yaratan bir meslektaşım. Ne yaptın az önce?
Yanımda daha konuşkan meslektaşım e, İnci var. İnci nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Ben de iyiyim, çok sağ olasın. İnci az önce çok güzel bir şey yaptı. Beşayı gösterir misin İnci? Dondurma beşasını. Harika. Peki nasıl yaptın? Ne var içinde? Bu nasıl bir şey?
Yoğurt, e, Waldfrucht, başka ne var? Himbeer var.
Hı hı.
E, krema.
Krema ve hangi dondurma var içinde?
Bunun Almancasını bilmiyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> İşte saydım ya dondurmayı.
Evet. Neydi?
Waldfrucht, Himbeer, vanilya.
Yoğurt ve Waldfrucht. Aso, ya ya tamam. Aynen. Ve şuna bir bakın erimeden. Ya şunun ne kadar güzel göründüğüne bir bakın ya. Gerçekten harikalar yarattı. Ben çok tutmayayım, gerçekten eridi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, harikasın. Harikasın. Evet. Mutfak böyle. Ben dayak yemeden kaçıyorum. Grüezi, wie geht's? Brother, ohne dich.
Gut, Bruder, gut.
Yeah? How are you doing? How are you? How are you doing? How are you?
I'm doing good.
<laughs> You're doing good. How are you from?
I'm from good, thanks.
Ve yanımdaki bir diğer kişi ise önceki videolardan simasına alışık olduğunuz Ethem. Ethem benim aynı zamanda iş arkadaşım. Onunla beraber araba videoları da çekiyorduk. Bu Tesla videosunu Ethem'le beraber çektik. Ki bir röportajımız da var.
Evet.
Onu da zaten YouTube kanalında bulabilirsiniz. Tabii bu videonun sonunda.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Ethem.
Merhaba.
Ethem buranın F and B menajeri. Ethem, yaptığın işten kısa bir bahset. Ne yapıyorsun burada?
Ee, burada e, genelde e, işleyişin e, ana şeyi benim. Yani e, yemek ve mutfak, yani mutfak ve servisin yemeklerin çıkışını kontrolü, yapılan dondurmaların doğru olup olmadığını, içeceklerin e, soğuk olup olmadığını, yani her şeyi kontrol edip müşteriye sunan, müşterinin e, yorumunu duyarak hesap alan, yani e, daha çok burada müşteriye en önem veren benim.
Yemeklerin. Buradaki
Yani benim işim bu. Müşterinin keyfi.
Ethem, Ethem buranın örümcek ağı gibi. Her yerde kolu var.
Evet.
Her şeyi o düzene sokuyor.
Evet.
Tamamıyla kaosu düzene sokuyor diyebiliriz o zaman sana. O kadar çok anlattın ki.
Evet.
Yani iş arkadaşı olmasam beni bile inandıracaktı yani. O da... <laughs>
Evet.
ya ya ama Ethem tabii ki Ethem de burada garson. Aynı burada aynı beraber garsonluk yapıyoruz.
Evet.
O benim üstüm sayılabilir. Yok ya buraya atıyorum, buraya atıyorum.
Yok çok üst.
Hayır, üstüm sayılamaz.
Atma. Öyle bir şey.
Beraber işe beraber başladık. Benden bir gün önce başlamış olabilir. <laughs> Hadi Ethem biraz da La Luna restorandan bahset. Burası nasıl bir yer?
La Luna Berlin'in en e, güzel e, yerinde bence, benim düşüncem.
Ya
Tamamen yani e, amına.
Berlin Kulesi'nin Berlin Kulesi'nin hemen yanında, tam merkezi bir yerde, tam turistik bir yer.
Evet. Evet. Evet.
Ya şöyle havanın güneşli olduğu zaman da bu havanın tadını çıkartabileceğiniz harika bir mekan diyebiliriz.
Evet.
Ve hava sıcakken ya buraya gelip Dondurma sipariş ediyorsunuz. Ice cream.
Evet. Evet.
Ve çok iyi kahvesi var. Gerçekten ben buranın kahvesini içtikten sonra dedim ki ben kahve içmemişim. O derece.
Evet.
Ve birçok müşteriyle konuştum mesela. Buraya sadece kahve içmek için gelenler var.
Evet, var.
Gerçekten o kadar güzel yani.
Mesela dondurmalarımız hepsi İtalyan. Ee, İtalya'dan geliyor yani dondurmalarımız. Yaklaşık yirmi sekiz çeşit dondurmamız var. İçlerinde e, alkollüsü, alkolsüzü. E, bir de kafemiz e, Castello marka. Bunu Almanya'da bulamazsınız mesela, satış yok. Sadece İtalya'dan geliyor. Ve bunu bir işletme sahibi olmadığınız sürece alamıyorsunuz. Yani herkesin erişebileceği kahveye sahip değiliz.
Biz almak istedik. Kahve, kahvesi çok güzel diye alamadık o derece.
Evet.
<laughs> Gerçekten.
Evet.
Evet. E, tamamdır Ethem, seninle konuşmak, sohbet etmek her zaman güzel.
Teşekkür.
O zaman videonun devamını görelim.
Evet. Ortalık beni bekler.
Ortalık seni bekler. Ethem çalışmaya devam. Ethem'i çalışırken çekin. Şimdi hesap alıyor. Şöyle size buraları da biraz göstereyim. Birazdan patronumuzla da sohbet edeceğiz. Şimdi bugün dört saat boyunca çalıştım ben. Ben benim saatim bugün ne kadara denk geldi onu öğreneceğiz. Hem e, siz de burada bir fikir edinmiş olursunuz. Almanya'ya geldiğinizde çalışırsanız ne kadar para kazanırsınız? Bunu birazdan patronumdan aldığım cevaplarla öğreneceğiz. Cevaplar için röportaja geçelim. Evet, Almanya'da bir saat çalışırsanız ne kadar para alırsınız? Bunun cevabını öğrenmek için patronumun yanına geldim. La Luna Cafe'nin sahibi Güven Bey. Ee, nasılsınız Güven Bey?
Merhaba, siz nasılsınız Yusuf Bey? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun, hoş bulduk.
Sağ olun.
Öncelikle bu videoyu çekmeyi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani zaten mekan kendi kendine e, müşteri çekecek bir mekan. Ama yine de bir ufak böyle bir dışarıyı çektim, her yeri çektim. Tabii videonun konusu burada bugün çalıştım. dört saat boyunca çalıştım.
Evet.
Arada bir yardıma geliyorum. Ee, benim buradaki saatlik ücretim ne kadar? Buraya biri geldi. Almanya'da biri bir saat çalışırsa ne kadar kazanır? Tabii bütün bunlardan önce kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ee, ben Güven Yeşilyurt. Almanya'da yaşıyorum. O, yirmi dokuz yaşındayım.
Hı?
Bu görmüş olduğunuz kafenin işletmecisiyim. Yapmış olduğum meslekte parakende işletmeciliği mesleğini yaptım. O sektörde de kaldım.
Hayır, yani
Almanya'da doğma büyümeyim. Türkiye'de de yaşadım, Ankara'da yaşadım. Aslen Sivaslıyız.
evet. Burada doğma büyüme ama Türkiye'de
Burada diyor. Türkiye'de de babam orada e, şirket kurdu Ankara'da.
hayır.
İlk Ankara'nın büyük mobilya mağazasını açtı.
Hayır.
İş için bir yedi senelik ya da yedi ile sekiz on arası bir Türkiye'de yaşadık. on üç sene önce geri Almanya'ya, Berlin'e geri döndük.
Yani siz uzun yıllardır kendi işinizi yapan bir ailesiniz aslında.
Biz uzun yıllardır, otuz senedir kendi işimizi yapan bir aileyiz.
Aynen. En son harika bir restoranda açtınız.
En sonda, evet en sonda La Luna işletmeciliğini aldık.
La Luna restorantı.
Bu La Luna bir franchising.
Aynen.
Almanya'da yaklaşık altmış tane yakın dondurmacısı var. Dondurmaları kendi fabrikamız üretiyor. Pastaları kendi fabrikamız üretiyor.
Evet.
Kahvelerimize dahil.
Ha, kahveler de kendi, kendi fabrika.
Öyle şu an. Kahvelerimizi de kendi La Luna'dan alıyoruz. Dondurmaları La Luna'dan alıyoruz.
O yüzden kahveleri alamıyoruz.
Kahveler o yüzden güzel.
O yüzden çok güzel ve ben birçok müşteriye soruyorum mesela.
Çok güzel.
Hani e, gelip sadece kahve içiyorlar falan. Bayağı iki saatlik, bir saatlik, iki saatlik yoldan gelip buraya sadece kahve içmeye gelenler var. Maalesef.
Zaten e, kahve sözünü de kesin.
Ya.
Kahve makinesinde gördüysen yani büyük, güzel.
Estağfurullah. Evet, Cimbali makinesi büyük.
<laughs> Aynen.
Aynen, tabii ki, tabii ki.
Hem kahve makinemiz güzel, pastalarımız güzel, dondurmalarımız güzel.
Aynen.
Yani kaliteden hiçbir zaman kaçmadık. En iyi kaliteyi müşterilerimize sunuyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla.
Aynen. Tabii ki bunun geri dönüşü de böyle, o şekilde oluyor. Gelen müşteriler genelde buradan güler yüzle ayrılıyor. E tabii ki garsonların da etkisi var. Harika bir garson.
Tabii ki birlikte arkadaşlarımızla birlikte güler yüzlülüğümüz.
<laughs> Teşekkürler. Aynen. İşletme bu şekilde. Yani burası bu aile tarafından bu şekilde kuruldu. Aslında çok yeni bir yer ama e, gelen müşterilerin geri dönüşü aslında sürekli aynı müşterilerin geri gelmesi demek burayı beğendikleri anlamına geliyor. Siz de bu videoyu izledikten sonra kesinlikle gelip, Almanya'da olanlar için söylüyorum, kesinlikle gelip görmenizi, denemenizi tavsiye ederim. Bunların dışında gelelim asıl konuya. Ben ne kadar kazanıyorum? <laughs>
Sen ne kadar kazanıyorsun? Onu söyleyemeyiz ne kadar kazandığını.
Evet. Evet, bir saat çalıştım mesela resmi olarak.
Ama şöyle söyleyebilirsin, şöyle söyleyebilirsin. Kişiden kişiye değişiyor. Şimdi tecrübesi olmayan bir arkadaş bize iş başvurusuna yaptığı zaman ilk saat ücretimiz on iki euro.
Aynen. Aynen.
Ama şimdi bir tecrübeli arkadaşımız olur. Bu mesleği yapmış olur. kırk sene bu işin içindedir.
İşi biliyor.
Ona göre saat ücreti on ikiden fazlaya gidebilir. Gider de tecrübesine göre yeter.
Tecrübesine göre artıyor.
Şimdi işi bilmediği zaman ben aynı maaşı veremem.
Tabii.
O zaman Ethem gibi arkadaşlarımıza haksızlık olur. Çünkü, çünkü Ethem yıllarca otel turizmcilikte meslek yapmış, otel turizmcilikte çalışmış, restoranlarda çalışmış.
Tabii ki, tabii.
Sen restoranlarda çalışmışsınız, kafelerde çalışmışsınız.
Tabii. Tecrübemiz var.
Tecrübeye göre fiyat değişir.
Yani burada tecrübeniz varsa çok daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Orası kesin. Ama e, minimum olarak diyelim ki sıfır tecrübeyle geldiniz.
Minimum, evet.
E tabii ki şimdi bir de e, bulunduğunuz pozisyon da sizin aldığınız ücreti değiştiriyor. Mesela sonuçta bazı arkadaşlarımız Türkiye'den gelip burada çalışmaya başlıyor olabilir. E, Almanca seviyesi mesela salonda çalışması için yeterli değildir. O da bu durumu bu durum için bir etken. E tabii ki bu özellikle garsonluk için İngilizce yani en azından orta seviye, Almanca gene orta seviye tabii ki şart.
Evet. Şart. Orta seviye şart çünkü şu an bildiğin gibi Berlin turistik bir şehir.
Aynen. Tabii ki. Özellikle Alexanderplatz tamamıyla.
Ve şu an e, müşterilerimizin yüzde doksanı turist.
Aynen.
Eğer İngilizce olmazsa ya da Almanca olmazsa müşteriyle komünikasyonun yok.
Almanca olmazsa.
O yüzden sıkıntı.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Bunlar da etkiliyor.
Bunlar da etkiliyor tabii.
Ya ama bunlar varsa zaten durumunuz ona göre değerlendiriliyor.
Tabii.
Ve diyelim ki sıfırdan başladınız. Sıfır tecrübeyle geldiniz. Burada Almanya'da saatlik ücret şu anda on iki euro.
Evet.
Yani ben bugün bir saat çalıştım ve bir saatlik ücrette on iki euro para kazanmış oldum. Yani kendi videolarımı bu şekilde investieren ediyorum.
Bazen bazı müşterilerimiz uzaktan niye geliyor? Şimdi bulunduğu ortamlarda da illaki belki daha güzel dondurma yapan ya da daha güzel mekanlar olabilir.
Yani restoran. Ha.
Ama garson, işçilerin güzel yüzlü ilgilenmesi. O yüzden bize geliyorlar.
Çekiyor. Tabii ki.
Çünkü biz onlarla ilgilendiğimiz için, sohbet ettiğimiz için, yani onu istedikleri için geliyorlar.
Aynen. Ya bir nevi, bir nevi hayatın stresinden biraz daha uzaklaşmak için buraya geliyorlar. Konu elbette yemek, acıkmak falan, bunların tadına bakmak ama biraz da stresten uzaklaşmak için geliyorlar.
Tabii ki
Burada güzel bir sohbette bulunduğu zaman tam istediklerini alıp gitmiş oluyorlar.
istedikleri şey güzel hizmet.
Aynen.
İlla yani servis değil, konuşmak da bir hizmet. O hizmeti bekledikleri için ve burada da buldukları için sizin sayenize geliyorlar.
Tabii. Evet, teşekkür ederim. Elimizden geldi.
Yani yoksa yani iki saatlik yolda elli tane zaten İtalyan kahvesi görür mutlaka.
Evet. Tabii ki. İlla ki.
Kapısının önünde de vardır. Ama o hizmeti göremediği için, bulamadığı için bizi tercih ediyorlar.
İlla ki.
Biz de zaten müşterimizden çok memnunuz.
Harika.
Onlar da bize memnun olduğunu da biliyoruz.
Geri dönüşlerden bunu <laughs> belli ediyor, belli ediyorlar zaten.
<laughs> Aynen, evet. <laughs>
Ee, umarım bizi tercih etmeye de devam ederler. Ee, ben de dediğim gibi hani sadece müşteriler olarak değil, biz çalışanlar da memnunuz.
Umarım.
Ve yarın bir gün e, sizlerin arasından bu videoyu izleyip de aramıza katılanlar olacaktır. Olabilir. Ee, onlar da geldiğinde eminim aynı düşüncede olacaklardır. Ve bu videodan, bu konuşmalardan anladığım kadarıyla benden bayağı memnunlar burada.
Aynen, bayağı memnunlar.
<laughs> Teşekkürler.
Şu an hatta sana bakıyorlar.
Harika.
Daha yeni yanımızdaydı, şimdi kamera çekiliyor.
Ee, <laughs> evet.
Mutlular.
Ee, ben de aynı şekilde mutluyum. Çok teşekkürler bu video için, bu fırsat için.
Ee, ben çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Böyle bir videoda bizi de içinde aldığın için, konuşturduğun için çok mutluyuz.
Teşekkürler. Ne demek?
İnşallah nice nice videolara diliyorum.
İnşallah. İnşallah arada beraber ya.
Seyircilerine de bol şanslar diliyorum. İnşallah umdukları bilgiyi vermişizdir.
Teşekkür. Aynen, umarım umarım aradığınız hani sorunun cevabını bulmuşsunuzdur. Bu videoyu izleyip de kendi aradığınız hani o hedefinize ulaşırsınız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video, bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Her şey için çok teşekkürler bu arada.
Rica ederiz. Bay bay.
Bence harika bir video oldu ya.
Güzel oldu.
Doğal olması en güzeli değil mi? Bence doğal oldu. Spontan oldu ya bir an. Şey gibi, ben bir anda kamerayı çıkarttım.
Şu kamerayı çek, şunu çekelim.
Hadi video çekelim.
Bir de gel buraya. Şunu çek bir de, şunu çek.
F and B mi? F and B müdürümüz.
Allah şunu çeksene. <laughs>
Hasan! Aynen. bir milyon yüzde yüz unuturum. Ben çok yazık olurum vallahi. Direkt unuturum.